Görseller var internette paylaşılan.
Hı hı.
O oval şeklinde yukarısı, ortasında şöyle ışık, metal bir şey, ışıklar şöyle.
Metal bir şey yani, değil mi?
Bir süre şok yaşıyorum. Ben diyorum işte kendime diyorum ne oluyor? Nedir bu cisim? Neyin nesidir ya? Böyle bir şey yok diyorum. Ben böyle bir şey olamaz diyorum. Ben zaten bir şok yaşadım yani. Öyle bir şok oldum ki ben böyle bir şeyi daha önce hiç rastlamadım.
Sana olan mesafesi ne kadar Ahmet abi?
150-200 metre var ya da yoktu. Şurası çok yüksek. Yani şu altında da yani bir şey emin değilim.
Emin değilim.
Çünkü ışık o kadar yüksekti ki yani şu altının ne olduğunu bilmiyorum. Işık çok yüksekti. Yani gökyüzünden birden öyle gelip oraya böyle indi.
Hiç ses çıkarmadan.
Hiç ses hiç yok. Net gördüm.
Şekilde gördüm.
Ben bunu her yerde açıklayabilirim. Gerçi böyle şeyler hani böyle kolay inanmam etmem böyle şey diyorlar ama ben bunu gördüm gözümle. Yani bu zaman nasıl geçtiğini de hiç anlamıyorum diyorum ya kendim. Bir sürü diyorum hayır bu yani bir şey olamaz diyorum. Yani bu bir hayal görme bir ya da şey değil. Gerçek olduğunu hayatta yemem. Elimden MP5 kendimi hatta böyle ediyorum, görevdeyim.
Nöbettesin, görevdesin. Merhaba değerli dostlar. Bu yaptığımız ikinci röportajımız olacak. Normalde ben sadece kendi videolarımı paylaşıyorum ama insanları aydınlatmak konusunda bazen yaşadığı deneyimden emin olduğum kişilerle röportajlarım oluyor. Daha önce bir seri yapmıştık. Bu şekilde bana ulaşabilirsiniz deneyim yaşayanlar. Tabii herkes deneyim yaşadığını söylüyor ama ben gerçekten inandığım deneyimleri burada paylaşıyorum. Bugün bir meslek büyüğümüz, benim de meslektaşım Ahmet Sönmez'le beraberiz. Kendisi 93 yılında yaşamış olduğu deneyimini bize anlatacak.
Evet, sene 1993'tü. Kadıköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde çalışıyordum. Acıbadem'de İlçe Emniyet Müdürlüğümüz vardı. Onun arka tarafında nöbet kulübesinde görevimi yaparken saat 3.30 sıralarında gökyüzünden parlak bir ışığın, yani böyle aşağısına ışık veren ve yuvarlak oval şeklinde, tamam çok net gördüm oval olduğunu. Işıklarını yeryüzüne saça yani vererek aşağı doğru indiğini, benim tam yakınıma doğru indiğini gördüm. Birden şok yaşadım. Ben bu nedir diye ayağa kalktım. Elime hemen MP5'i aldım. Silah aldım. Koşarak ışığın çok yakınıma bir yere indiğini gördüm. Ve koşarak yanına gittiğimde öyle bir şey gördüm, cisim gördüm ki yuvarlak, yuvarlak üstü oval şeklinde, kenarlarında ışıklar ve altına ışıklar saçıyordu. Bizim orada bir İmam Hatip vardı. İmam Hatip okulunun üzerine doğru gitti. Ben tabii şaşkınlıkla yine peşine gittim. O anda oraya yine indi ve birden kayboldu.
Daha sonra tabii tarih çok eski olduğu için o zamanlar 93'lerde yani bu UFO ile ilgili yani görseller izlememiştim fazla. Telefon yaygın değildi. O kadar şey değildi baskın, o kadar internet ortamları yoktu. Daha sonraki zamanlarda yani ben inanmıyordum böyle UFO var, insanlar işte bir hayal kuruyorlar diye düşünüyordum. Sonra tabii tarihler ilerledikçe bu benim internette ve televizyonlarda paylaşan UFO dedikleri o cismin aynısı, yani birebir aynısının olduğunu anladım. Ve gerçekten de bunun birden kayboluşu, birden yok oluşunda bunda bu yani dünyaya ait bir cisim olmadığını o zaman idrak ettim.
Saat kaç sularıydı Ahmet abi?
Yani 3.30, gecenin 3.30'uydu yani.
Sen o zaman orada görevdeydin, nöbetteydin.
Tabii de görevliydim ve oturuyordum, etrafı izliyordum yani. O anda gökyüzünde öyle bir ışıklar var.
Hı hı. Bir anda mı belirdi?
Bir ışık ama rengarenk. Yani bir renk değil.
Hı hı. Birçok renk var.
Birçok renk, yani birçok renkli beraber bir anda belirdi.
Bir anda mı belirdi? Hiç ses var mıydı? Bir motor sesi gibi falan.
Yok, hiç ses yok, hiç ses yoktu yani. Yani ben ses.
Büyüklüğü ne kadardı tahminen?
Ya büyüklüğünden diyeyim sana, şöyle yakın cisim şöyle tarif etsem ne diyelim yani bir otobüs, büyük bir otobüsü düşünelim. Otobüsün benim gördüğüm yakın mesafesi oydu.
Sana olan mesafesi ne kadardı Ahmet abi?
Yani 150-200 metre var ya da yoktu. Yani çok yakındı ama ilk önce gökyüzündeki mesafesiyle yeryüzündeki mesafe 150 metre. Yani yaklaşırken. Ben zaten bir şok yaşadım yani. Böyle bir şok oldum ki yani böyle bir şeyi daha önce hiç rastlamadım.
Bu konuda hiç bilgin de yok, ilgin de yok.
Yok yok, hiç bilgim yok. Yani nedir olduğunu anlamadım. Zaten bir süre olayın şokunu da atlatamadım. Kendimi hatta kalktım koştum. İmam Hatip'e doğru koştum. Yani o cismi takip edeyim diye o tarafa indiğini, çünkü inerken böyle ışıklarını saçarak iniyordu böyle. Ondan dolayı koşarak gittim. Yani cisim birden kayboldu. Yani birden.
Peki yüzeyini görebildin mi? 150 metrelik mesafe diyorsun.
Yüzey. Ya, tabii tabii ya net net gördüm ya, net gördüm.
Metalik bir yapısı var mıydı?
Aynı mekanik. Şu anki mesela görseller var internette paylaşılan.
Hı hı.
O oval şeklinde yukarısı, ortasında şöyle ışık, metal bir şey, ışıklar şöyle var.
Metal bir şey yani, değil mi? Hı. O metalin rengi neydi?
Ya metal orada gece karanlık olduğu için biraz böyle diyorum ya koyu, koyu yani.
Koyu gri gibi. Hı. Peki daha önce bana gözlemcilerin anlatımlarında şey vardı. O metal yüzeylerin sanki çocuk legosu gibi böyle birbirine girintili olduğu ile ilgili bu şekilde bana gelen ifade.
Onu üst taraflar net değildi bak. Şu ovalın üst tarafının böyle karanlık duruyordu.
Böyle bir şey var mıydı?
Ama yan ışıkları var ya, yan ışıklarda parlak ışıklar yandaydı ama ışığı alta veriyordu.
Aşağıya veriyor.
Aşağı renkli bir şekilde veriyordu ama çok yüksek bir ışık.
Hı hı.
Alta doğru vererek indi, tam oraya geldi. Ben koştum peşinden. Baktım İmam Hatip burada dedim, herhalde buraya indi dedim yani.
Orada tabii bahçe duvarı var, sen göremiyorsun.
Yani tabii bahçe duvarı var. Bahçe duvarından o tarafa geçemiyorum lan. Bu indi diyorum, bu alet diyorum buraya indi.
Ama görsel olarak baktığında normalde aşağı indiyse onun bahçede olması lazım.
Tabii ışık saçarak böyle ışığını saçarak bahçede ya da binanın üzerine olması gerekiyor. Ulan bakıyorum yok, ediyorum yok.
Hı.
Yani duvar var.
Tırmandın mı duvara?
Geçemiyorum, edemiyorum. Duvardan böyle okulu görüyorum ama tam bahçeyi göremiyorum.
Hı.
Sonra bir süre şok yaşıyorum. Lan diyorum işte kendime diyorum ne oluyor? Nedir bu cisim? Neyin nesidir ya? Böyle bir şey yok diyorum. Yani böyle bir şey olamaz diyorum. Birden kayboldu ya. Ya uzun süre ben bunu beynimden atamadım.
Hı.
Kafamda her gün kuruyordum ya. Nasıl bir şey bu? Yani gökyüzünden birden öyle gelip oraya böyle indi.
Hiç ses çıkarmadan.
Hiç ses hiç yok.
Peki bu olayın öncesinde veya sonrasında hayatında başka bir anormallikler oldu mu?
Ya yok, ben onu gördükten sonra sürekli böyle neydi bu, neydi bu falan diye arasında zaman geçtikçe sonra internette bazı şeyler, ulan bu aynı dedim ya. Benim gördüğüm cisimler aynısı.
Peki o olayı yaşadığın anda bir kayıp zaman dilimi oldu mu? Mesela saat mesela 3'tü 4'tü dedin ya, bir anda mesela kendine geldiğinde bir anda saate bakıp 6 oldu, lan ne çabuk oldu öyle da
İnan saate hiç dikkat etmedim. Şoktayım yani şoktayım, böyle saate hiç dikkat etmedim. Yani o zaman nasıl geçtiğini de hiç anlamıyorum diyorum ya kendim bir süre diyorum hayır bu yani bir şey olamaz diyorum. Yani bu bir hayal görme bir zaten şey değil. Gerçek olduğunu ayaktayım, elimde MP5. Kendimi hatta böyle ediyorum, görevdeyim, elime vuruyorum böyle.
nöbettesin, görevdesin, evet.
Ya diyorum bu mümkün değil. Yani gördüğüm şey yani uyuma bilen değil. Ayaktayım ve geçiyorum.
Peki ilk görme anından olayın bitiş anına kadar geçen süre ne kadar? Yani gözlemin kaç dakika sürdü?
Ya o kadar çok uzun değil. Yani şöyle diyelim ben yüksekten gördüm.
Hı.
Ulan bu ya bu ne ya bu ne lan dedim kendi kendime bu nasıl bir şey, bu nasıl bir alet dedim.
Ve 150 metre mesafeden görüyorsun.
Oradan tabii 150 metrede mesela çok yakınıma iniyor böyle. Orada İmam Hatip var dedim hep buraya iniyor dedim herhalde bu.
Hı.
Yani bu İmam Hatip'in üzerine doğru iniyor dedim. Koşarak ama hızlı bir şekilde koştum ama demek ki yani bir anda yok.
Bir anda fırlamış olabilir ya da bir anda görünmemiş.
Bir anda yok. Çünkü ben oradan koşup orada İmam Hatip'in önüne gelene kadar onun indiğini böyle fark ettim ama o birden yok oldu. Yani oraya gelene kadar baktım yok, cisim yok.
Hı hı.
Yani bahçeye bakıyorum yok, oraya bir binanın üzerine orada yok, benden başka gören yok.
Senden başka gören oldu mu o esnada? Zaten gece 4 nöbetçisin.
Orada gece karanlık. He. Sonra da orada arkadaş var. Ön tarafta arkadaşlar dedim ya oğlum ben böyle bir şey gördüm ama dedim. Abi ki Allah Allah dedi. Sen bu tarafa koşuyordun dedi. Ne olduğunu ben de anlamadım dedi. Yani sonra geldim. Ama diyorum.
Onlar görmemişler ama.
Yok ben dedim böyle. Çünkü ben onun açısında ön taraf binanın onlar ön tarafında ben arka tarafındayım.
Hı hı. Arkada da nöbetçi var değil mi?
Arka tarafındayım.
O dönemler terör dönemleri.
O tarafta arkadaydım ben. Arka taraftaydım.
Evet.
Yani içerinin arka tarafındaydım.
Hı. Hı hı.
Ya o süre bazı hiç de şu anda bile gözümün önünde hiç gitmiyor. Yani şu anda bile onu hafızamda şu anda yani çizerim onu.
Çiz deseler çizersin.
Çizerim. Çizerim onu çizerim.
Hı hı.
Yani ışıklar nasıl saçtığını, nasıl geldiğini, oraya nasıl böyle nasıl iniyor biliyor musun? Böyle ağır çekimden geldi. Böyle geldi, koşarak gittim yok.
Şaşırdım. Yani 93 yılında gördüğüm şeyi çiziyorum. Ben 93'te daha sonra bunları daha önce hiç gördüğüm bir şey değildi bu. Böyle şöyle şurada şunları net gördüm. Şöyle şöyle ışıklar, yani buralarında değişik, gene bu da rengi. Bu da renk, renkli ışıklar.
Her biri farklı renk değil mi?
Böyle farklı renk ama yani böyle hani şey dönüyor gibi, yani böyle dönüyor gibi.
Kendi ekseni etrafında mı?
Ekranda dönüyor gibi.
Altı mı dönüyordu sadece?
Ben altı şu kısım üstü sabitti.
O kısım. Üstü sabit.
Bak şuradan da aşağı doğru abi değişik değişik renkte ama parlak ışıklar böyle aşağı doğru vuruyor böyle.
Işık hüzmesi.
Işık ama çok şık, yani öyle bir yoğun ki yani rengarenk bu da ışık. Böyle geldi. Şurada da hafiften bir görüntü yani net değil. Şurada aşağı gördüm. Ama ışık böyle. Şurası daha böyle, belki şuradan şöyle daha çok yüksek olmayabilir. Gördüm. Şu buralarında ama net gördüm buradaki ışıkları. Yani değişik değişik ışıklar saçıyor ve buradaki de aşağı doğru da ışık süzmesi. Böyle geldi.
Alt tarafta dönüyor diyorsun.
Aynen geldi. 93'te gördüğüm alet bu. Makine, yani ne olduğunu bilemediğim cisim bu. Yani net. Ondan sonra ben 93 yılından sonra yıllar geçti aradan. Tabii artık görseller, telefonlardaki, internetteki şeyler gördüm. Ya dedim bu benim gördüğüm aynı. Bu da öyle. Böyle. Işık süzmesi.
Ya şu kısmı biraz yüksek çizmiş olabilirim diyorsun.
Şurayı çizdim. Evet bak diyorum ya, şurayı şöyle şey yapayım.
Şu kadar olabilir diyorsun yani.
Ha, şu kadar değil. Bu çok yüksek bu. Bu biraz yüksek oldu.
Hı hı.
Çizimde biraz şey oldu.
Evet.
Şurası çok yüksek. Yani şu altında da yani bir şey emin değilim.
Emin değilsin.
Çünkü ışık o kadar yüksekti ki. Yani şu altının ne olduğunu bilmiyorum. Işık çok yüksekti. Böyle geldi. Parlak ışık geldi. Orada bir İmam Hatip vardı. Oraya doğru gitti. Lan bir indi dedim bu dedim yani. Bu dedim o tarafa indi. Koştum yani. Gittim bahçeden duvarlarına baktım ettim. Ya o arada koşarken kayboldu. Yani ondan sonra göremedim. Ama 150 metre takip ettim bunu gökyüzünden gelişini. Ve ışıklar öyle parlaktı ki etrafı da aydınlattı.
Anladım.
Etrafı iyi aydınlattı. Gördüğüm bu.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Daha,
Peki daha sonraki hayatında gene buna benzer bir deneyimin oldu mu?
yok, daha önce olmadı. Yok.
Önce veya sonra başka bir deneyimin olmadı.
Yok yok, hiç olmadı. Yok, hiç olmadı. Olmadı. Ondan sonra dedim ya bu nedir nedir? Baktım ya böyle işte
Bu konuya hiç ilgin olmadığı için ilerleyen dönemlerde medyada görünce
konu. İlgi dönemde bakıyorum ya dedim ulan bu dedim aynı şeyler UFO dedikleri şeyi ben net gördüm dedim ya.
benim gördüğüm.
Net gördüm. Yani çünkü 93'lerde öyle insansız hava araçları bilmem şunlar çok zaten telefonlar yani yaygın değil, hiç yok.
Evet.
Yani bir fotoğraf makinesi bulman da mümkün değil.
Bir de şey enteresan, Acıbadem'de gördüğünü söylüyorsun.
Yani çok
Acıbadem'de meskun mahal olarak çok kalabalık nüfusun olduğu bir yer yani.
kalabalık nüfus. Tabii tabii oraya inmesi yani gecenin o saatinde nasıl böyle oraya gelişi Çok tuhaftı gerçekten. Rüyaydı, bilmem bilmem nedir. Rüyayı da ben o cismi nasıl öyle gördüm? Yani şu anki cisimle aynı şekilde nasıl gördüm? Mümkün değil. Aklım ucundan bile geçmez. Koşarak gittiğim şey. Yani mümkün değil. Canlı canlı gördüm. Yani hiç.
Kendimdeydim, eminim rüya değildi.
Eminim, yok kesinlikle.
Net bir şekilde gördüm diyor.
Net gördüm. Ben bunu her yerde açıklayabilirim. Gerçi böyle şeyler hani böyle UFO'lara inanmam etmem böyle şey diyorlar ama ben bunu gördüm, gözümle gördüm. Yani şimdi bazıları söylüyor şudur budur ama çok hızlı hareket ediyor. Yani öyle şey değil. Yani onlar gerçekten insan dünya ile alakalı bir şey değil. Ben ona inanıyorum. Dünya ile alakalı değil.
Peki, emekli bir meslektaş büyüğümüzün deneyimlerini dinledik. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ederim.
YouTube sayfamızda yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Olur, olur. Hiç sakınca yok. Anlayabilirsiniz. Ve benim bir faydam olursa ne mutlu bana.
Peki, çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.